Selamlar, e, ben Yürüyen Marshmallow. Gene e, tek başıma şey yapıyorum. E, böyle bir modla modda oynuyoruz. Yani dönüşmeli oynuyoruz. Kısacası hemen tek tek ben modları anlatayım. Ondan sonra kaldığımız yerden devam edelim. En son e, boğulmuştuk. Bayağı uzağa falan gitmiştik. Bir köye falan gitmiştik. Şimdi şurada. Böyle bir tane eldivenimiz var. Böyle tek tek anlatacağım. Yapımı bu şekilde. Ama ilk baş mesela oyuna girdiğinizde eldiveni size veriyor zaten. Devam edelim. Mesela atıyorum e, keçinin yanına bu şekilde gittiğinizde eldiven parlıyor ve siz sizin eldiveninizin içine bu şekilde o hayvan gelmiş oluyor. Mesela atıyorum ben tavuk olacağım. Mesela tavuk oldum. Böyle tavuk oldum mesela. Ee, insan olayım ben. Hem benim de karakterimi görmüş olursunuz. Ee, tamam. Bu şekilde kitap yapılıyor. Böyle bunlara falan dönüşebiliyor. Yani dönüşebiliyoruz. Bir sürü bir sürü hayvan var. Tüm hepsine dönüşülüyor. Sadece e, yeni gelen hayvanlara dönüşülme. Yani Nautilus falan onlara dönüşülmüyor. Ee, daha ne var? Böyle böyle bir sürü şeyler var. Ender ejderhasına kadar bütün her şeye dönüşülüyor yani, öyle düşünün. Başka da bir şey yok zaten. Bir kere daha. Ha. Bir de mesela bunların e, bu böyle bir tıklayalım. Ayarlar diyoruz. Mesela buradan default'i normal, yani hayvanların normal şeyi. Baby hayvanların bebek şeyi. Cursed de yani cursed yazıyor. O da şey. Hemen şuradan göstereyim. Bir saniye. O da buradaki mesela hayvanların e, korkunç hali. Böyle bir sürü bir sürü tüm hayvanların korkunç hali var. Bu arada şurada az önce Creeper vardı. O bir anda kitaptan görünmeyip de gelirse korkarım. Tamam, bir sürü bir sürü hayvan var zaten, böyle görüyorsunuz. Tek tek göstermeye hiç gerek yok. Zaten ileriki bölümlerde göreceğiz tek tek. Tamam, bu kitabımız bu kadar, bitti bu. Sonra burada ee, naturalist, yani ee, başka bir moddan gelen hayvanlar var. On, ona da gene bu şekilde dönüşebiliyoruz. Böyle bir sürü bir sürü hayvan var. Mesela fil var. Ondan sonra e, kanguru var, aslan var, deve kuşu bile var. Yani bütün bütün e, bir sürü bir sürü hayvan var. Tamam. Böyle hayvanlar var. Şöyle bir sürü de, dedim zaten. Renkleri falan tüm hepsinin var.
Devam edeyim ben. Tamam. Bu kitapta bu kadar. Şimdi hayvanları göstereyim. Şöyle hayvanlar var. Timsah var. Böyle balık falan var. Ayı var. Böyle bir sürü sürü şeyler var. Şöyle hızlı hızlı göstermeye hiç gerek yok. Şimdi bir de böyle bir e, ışık eklentisi var. Mesela elinizde şöyle sol elimde benim meşale var. Onunla mesela karanlık bir yere gittim diyelim. Karanlık bir yer var mı? Karanlık bir yer, karanlık bir yer. Şuradaki mağara var. Hemen uçarak oraya gidelim. Bir de şurada şey var. Rakun var. Rakunu da almış olalım. Hemen böyle hızlıca gideyim. Size anlatmış olurum. Zaten sol elimdeki meşalenin bir farklı olduğunu görmüş, görmüşsünüzdür. Yani fark etmişsinizdir. Ee, girebilirsem. Zaten gördüğünüz içerisi kapkaranlıktı. Şu anda bayağı içeriye meşalenin normal bir ışığı girdi. Tamam, böyle aşağıya gidelim. Aa, kirpi. Bunu da alalım. Nasıl ya, bu alınmıyor mu? Herhalde bu alınmıyor, boşverin. Şurada tüccar var. Bunu aldım daha önceden. Aa, almamışım. Pek bir şey satmıyor ya. Pardon. Nerede ha? Ee, başka ne gösterebilirim? Başka da bir şey yok zaten. En son e, şey yapacaktım ben. Şöyle bir tane kazma yapacaktım. Ondan sonra direkt mağaraya girmeyi düşünüyordum. Bakırımız da varmış. Şu bakırları eritelim. Şöyle altı tane buradan alsam ya da sekiz tane. Bunlar burada erisin. Ee, kazmayı kaç tane bakırımız var? Tamam, kazmayı yaparız. Bir de kılıcı yaparız. De şu anlık dursun bunlar. Şöyle bunu buraya atayım. Bir de şunun şöyle dokuzu kalsın. yirmisiyle ekmek yapalım. Bu arada bir önceki bölümleri de e, izlerseniz çok iyi olur. Yani izlemeyi unutmayın. Şöyle tüm hepsini koyalım. Tamam, altmış tane ekmek. Karpuz, karpuz yerine ekmek yemek daha iyidir sonuçta.
Bakırlar da bir yandan pişsin. Tamam. Merhaba koyun. Ee, burada iki tane varmış. Şu tarif kilidi şey gitse tamam. Dört tane değil beş tane aldım. Tamam. Buradan şimdi bir tane kılıç, bir tane şundan yapalım. Başka böyle böyle şeyler var. Zaten demiştim böyle yapılıyor diye. Onu da görmüş oldunuz. Bir de böyle şey yapılıyor da şu anda bunları yapamıyoruz ki demirimiz yok. Burada bir şey var mı? Burada da yok. Burada da yok. Yapılacak şu anda çok fazla bir şey yok çünkü daha çok fazla şeyi açmadık. Karpuzu biz buraya koyduk mu? Koymuşuz. Ee, şu tahtayla taşı buraya, ay taş şeyler işte oraya koyuyorum. Şunları böyle alacağım. Tamam. Şimdi nereden girebiliriz mağaraya? Hmm. Bu arada niye bu kadar tü-, tüccar var ya? Bir sürü tüccar olmuş. Nereden girmek mantıklıdır? Yakında mağara yok gibi. Orası vardı, orası şey kapalı. Oo, doğru yere gidiyorum. Demek ki oluyor bu. Bizde hiç demir yoktu değil mi? Aa vardı. Ama doğru üç tane vardı. Ben de ona kazma yaptım. Bir tane demir olsa kalkan yapsak iyi olabilir. Neyse şimdi burada başka bir şeye dönüşmek çok iyi, daha iyi olur. Demir golem olmayacağım. İskelet mi olsam? Pek bir katkısı yok gibi iskeletinde. Zombi köylü. Bunun da pek bir şey yok. Enderman. Canı ve keskinliği falan var aslında. Evet, kuvveti var, hızı var, sağlık arttırıcısı var. Ya da buradan başka bir şeye dön-, dönüşebilirim. Mesela aslan. Aa, aslan çok iyi olur. Ama zaten meşalem var. Abi çok fazla güçlü, güçlüsünüz sanki siz.
Oo, bu ne böyle? Hem demir kıl- kılıcım yok ya. Neyse gel. Fazla güçlüsünüz. Sabah yapacağım. Bu arada bir önceki bölümde demiştim on gün boyunca sabah yapacağım diye. Ondan sonra yapmayacağım. Kanguru falan mı olsak? Güçlü bir şey olmamız lazım. Abi vurma vurma. İstemiyorum. İstemiyorum. Fare. Ne kadar iç açıcı. Neye dönüşebilirim ki? En mantıklısı ne olur? O da sıkıntılı. İnek ol inek. Ee, neye dönüşsem? Köylü olsam. Bunun da canı yirmi. Kendi halime dönüşsem daha iyi yani insan olsam. Atın. Atın da canı fazla aslında. Hmm. Ee, ne olsam gezgin tüccar. Onun da o kadar fazla değil. Cadı olayım. Oo iyiymiş. Hız da veriyor. Ama şey özellik kullanınca hız veriyor. Özelliği uzun sürüyor. Geri gelmesi. Oo şey veriyorum. Büyü falan veriyorum. Şey versem çok iyi olur aslında. Ee, anında hasar versem. Her yerden bir şeyler geliyor. İstemiyorum, bana vurmayın. Vallahi o üç şeyle uğraşamayacağım. Bunu evcilleştirsek bu saldırır mı acaba? Ee, burada. Gel bakayım. Bununla mı evcilleştiriyordun sen? Aynen. Bununla evcilleştiriliyormuş. Gel bakalım. Ee, ben buraya daha önce gelmiş miyim? Gelmemişim. Çok fazla demir var şurada çünkü.
Şunu da kırsak iyi olur. Ee, buraya bir tane koyayım. Abi ciddi misin sen ya? Var ya burada blok olmasa ölmüştüm şu an. Bu arada gördünüz mü? Şey saldırdı, yılan saldırdı bildiğin. Bir şey demek, demek istemiyorum. Demirlerin de yüzde seksen aşağı gitti. Çok kötü ilerliyoruz şu an. Ee, başka bir şeye dönüşsem ne olur? Neye dönüşebilirim? Domuz. Domuzun da canı çok az. İskelet gerek yok. Zombi. Bunun özelliği sıkıntılı. O bizi aşağıya falan atıyor. Gerek yok. Zombi köylü. Bunun özelliğini. Özür dilerim. Kaç vurdu? Ona bakalım. Oo, bayağı vurmuş sanırım. Ya da iskelet mi olsak? Abi. Bence biz hiçbir şey <laughs> dönüşmeyelim. Ee, bence şurada iyice bir kararlaştıralım neye dönüşeceğimizi. Enderman işe yarayabilir aslında. Özelliği falan da yok. Warden falan olsa çok işimize yarar aslında. İskelet. Güneşte yanıyorum bir saniye. Biz en iyisi Enderman ya. En iyisi Enderman olalım, gidelim oraya gene. Bir de hızlı. O da iyi. Bakalım bir dakikası kaç olmuş videonun. Tamam. on beş. Daha devam edebiliriz. Fakat ölüyorduk. Şimdi şuradaki kömürleri hızlıca alacağım. Oha oha. Fazla bu. Çok fazla buralar ya. Gelme artık. Ee, nasıl bir şey yapabilirim ki? Biz var ya en iyi şey aramalıyız. Warden yeri falan bulmamız lazım bizim en iyisi. Çünkü çok fazlalar. Ya da demir golem falan mı olsa? Bir saniye geliyorum. Demir golem sıkıntı. Ona dönüşmek istemiyordum da. Yapacak bir şey yok.
İyi güzel, çok fazla canı var da. Yakınlaştırmasa hiçbir sorun olmayacak aslında. Ya bak. Bir örümcek vuruyor, bir creeper patlıyor. Çok fazla şey var. Oha. Demir golemi uçurdular. Neyse ben de onları uçuruyorum. Yeter ama. Bu arada özelliğimizi de kafa atıyoruz. Öyle artık. Şunun seti falan düşse çok iyi olur yani. Oğlum. Aslında bununla direkt kaçsam. Savaşmak yerine. Hayır. Tamam, ölmedim. Gene buradan mesela demir goleme dönüşsem. Canı fullense. Çok zekice. Yani böyle böyle alacağız bunları, yapacak bir şey yok. Bizim fare öldü mü? Ölmedi. Hala burada geziniyor. Ben ikinci ölecektim, bu hala ölmüyor ya. Yanında da bir sürü şey patlıyor yani. Creeper falan patlıyor. Ben gidiyorum. Sen kal burada. Ee, tamam bundan alayım. İşimize yarar belki. Pek bir şeye yarayacağını düşünmüyorum da. Olsun. Tamam, bunu da alalım. Daha alamıyorum. Var ya, War, Warden bulup geri, geri geleceğim ben madene. Orada demir mi var? Yok, başka bir şey varmış. Balık var ya. Balığı demir sandım. Yılan da var. Şu iskelet olmasa aslında çok iyi olur. Bu arada farenin ismini şeyde yazarsanız çok iyi olur. Ee, yorumlara yazarsanız çok iyi olur. En azından ona da bir isim falan belirleriz. Hatta isim etiketi falan bulursak şey yaparız ona da. Yanıma düşmen ne kadar güzel bir şey. Öleceğim. Ee, hemen şurada gene araya dönüşsün.
Evet, yılana da öldüğümüze göre burada videoyu kapatabiliriz. İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, bir önceki bölümleri de izlerseniz çok iyi olur. Yani onlar da bayağı eğlenceli. Teyzemle attığımız seriye de bu arada devam edeceğiz. Ee, fareye de isim bulmayı unutmayın lütfen. Bayağı tatlış aslında ya. Ama bayağı ölümsüz, garip bir şey. Yani o şeyde nasıl ölmediğini çok merak ediyorum. Ben öleceğini falan düşünmüştüm. Neyse, görüşürüz. Bay bay.